Herkese merhaba. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Türkiye, Türk futbolu aslında bahis depremiyle çalkalanıyor diyebiliriz. Bir taraftan ligler devam ediyor ve temiz futbolla birlikte liglerin devam ettiğini görüyor spor severler. Ama bir taraftan da baktığımızda o liglerde dönenleri, özellikle bahis batağına girmiş olan ya da yasa dışı kumar batağındaki futbolcuları ya da sporun içerisindeki kişileri görüyoruz. Ve her geçen gün bu bahis operasyonların daha da büyüyerek devam ettiğini altına çizelim. Aslında biraz geriye gidecek olursak ilk başlarda yasa dışı bahisi konuştuğumuzda hatırlarsınız ki işte e, Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç gibi isimler gözaltına alındığında reklam yapılıyor. E, işte yasa dışı bahisin reklamını yapıyor dediğimizde birçok kişi ya işte daha büyüklerine neden ulaşılamıyor diye hep böyle konuşuluyordu. Aslında kademe kademe daha büyüklere de ulaşıldı, baronlara ulaşıldı. Özellikle bu anlamda kara para çerçevesinde yasa dışı bahisten ya da bahis organizasyonlarından para kazanmış ve futbolu kirletmiş olan birçok aracı kuruma da operasyonlar düzenleniyor. Bunu da belirtelim. İşte buna işte bakarsa işte Payfix'ten tutun, Paparası'ndan tutun birçok bu anlamda ödeme kuruluşlarına yönelik de operasyonlar gerçekleştiriyor ve şu an yasa dışı bahiste sistemin tıkandığını da altına çizelim bu operasyonlarla birlikte. İşte orada başlayan operasyonlar silsilesi en son halkasına bakacak olursak da aralarında futbolcular, yani popüler futbolcular, işte Mert Hakan Yandaş gibi, yine aynı şekilde e, bir diğer oyunculara da baktığımızda futbolculara da böyle e, bakıyoruz. Ya da e, kulüp yöneticileri bazında Murat Sancak'ın ismi her zaman için çok ön plandaydı. Murat Sancak gibi isimlerin de gözaltına alınıp tutuklandığını dün akşam itibariyle aslında sosyal medya hesaplarımızdan paylaşmıştık. Tabii ki bu operasyonlar bitmedi. Bunun altını çizelim. Çünkü çok çok daha bunun benzeri operasyonlar gelecek. Bu sadece buzdağının görünen üst kısımlarıydı ve soruşturma dosyasına bakacak olursak da alt kademelere doğru da bu soruşturmalı. Yani buzdağının, buzdağının alt kademelerine doğru da e, bu soruşturmaların devam edeceğini belirtelim. Tabii ki ben size aslında birçok böyle sosyal medya mesajlarımızı paylaştık ama Özellikle de şunun altını çizmek istiyoruz. Bazı ifadelerden size bahsetmek istiyorum ve bu ifadeleri aslında okuyor olacağız. Bu anlamda da ilk böyle ifadesini e, sizlerle paylaş, e, paylaşacağım kişi Mert Hakan Yandaş. Savcılık ifadesine göre bunları konuşuyor olacağız ve e, burada ekonomik durumu nedir diye sorulduğunda da aylık kazancının e, üç milyon beş yüz bin lira olduğunu belirttiğini de söyleyelim. Ve ilk başta ifadesini verirken de e, kimlik bilgilerini açıklayan Mert Hakan Yandaş vardı. Ve bu çerçevede bin dokuz yüz doksan dört yılı e, Bursa doğumlu olduğunu, lise mezunu olduğunu, on sekiz yaşında Oyak Renault Spor Kulübü'nde profesyonel olduğunu, Altınordu, Tire, Menemen, Sivasspor ve Fenerbahçe futbol takımlarında profesyonel futbolcu olarak görev yaptığını belirtiyor. Halen Fenerbahçe futbol takımının profesyonel futbolcusu olarak sözleşmesinin devam ettiğini de altını çiziyor. Ve bu anlamda da aslında baktığım zaman Mert Hakan Yandaş'ın gözaltına alınmasının en büyük sebeplerinden birisi Ersen Dikmen ile olan bağlantısıydı. Ersen Dikmen çok yakın arkadaşı ve birbirleriyle arasında çok ciddi bir para trafiği söz konusu. Aslında o para trafiği masaya takılmış durumda. Ersen e, Dikmen'le yaklaşık on yıldır arkadaş olduklarını da belirtiyor. Altınordu futbol takımında oynadığım e, sıralarda giydiğim maç forması bir şekilde Ersen Dikmen isimli şahsa ulaşmış. Kendisi de bana e, Instagram isimli sosyal medya uygulamasına mesaj attı. Forman elime ulaştı, teşekkür ederim şeklinde söyledi. Bu şekilde sosyal medya üzerinden konuştuk, tanıştık. Alt liglerde oynadığım dönemlerde İstanbul ilindeki müsabakaları Ersin Dikmen seyirci olarak geliyordu. Kendisiyle görüşüyorduk. Fenerbahçe futbol takımında oynamaya başladıktan sonra İstanbul'a yerleşince Ersen Dikmen'le daha çok görüşmeye başladım. E, sosyal ortamlarda da buluşuyoruz, görüşüyorduk. Genellikle futbol üzerine sohbetlerimiz oluyordu. Alt liglerde oynadığım dönemlerde maddi açıdan iyi kazanmadığımda Ersen Dikmen maddi açıdan da bana destek oluyordu. Pandemiden sonra Ersen Dikmen'in işleri kötüye gitmeye başladıktan sonra ben de artık iyi kazanmaya başlayınca Ersen Dikmen isimli şahsı maddi olarak borç verdim. Bir kısım borcunu ödemiştir. Ödemediği kısmı için herhangi bir talebim olmamıştır. Bildiğim kadarıyla yasal bahis sitelerinde üyeliğim bulunmamaktadır. Yasa dışı bahis sitelerinde de üyeliğim bulunmamaktadır. Yasa dışı bahis sitelerinde futbol müsabakalarının sonuçlarında asla kupon yapmadım. Profesyonel kariyerimde hiçbir şekilde şike teklifi almadım. Şike anlaşması içinde yer almadım. Şike yapmadım. Kimse oynayacağım veya oynadığım müsabakaları ile ilgili telkinde, yönlendirmelerde bulunmadı. Profesyonel olarak sözleşmeli olduğum futbol takımlarının müsabakalarını hiçbir şekilde yasal veya yasa dışı bir şekilde kupon yapmadığını belirtiyor.
Aynı şekilde devamında da Ersan Dikmen isimli şahsa borç gönderdim. Gönderdiğim paraları yasal bahis sitelerine gönderdiğini bilmiyordum. Ersan Dikmen aslında her gönderilen paranın hemen akabinde e, yasal olarak faaliyet gösteren Türkiye'deki bahis sitelerine kupon e, yaptığını altını çizelim. Bu da doğal olarak ki baktığım zaman e, MASAK tarafından şüpheli işlemler olarak değerlendiriliyor. Ersan Dikmen isimli şahsın futbol müsabakalarının sonuçlarına bahis oynadığını <clears throat> biliyordum. Ancak bu denli yüksek miktarlarda da benim gönderdiğim paralarla oynayıp oynamadığını bilmiyordum. Ersan Dikmen'in hangi futbol müsabakalarını kupon yaptığını bilmiyordum. Fenerbahçe futbol takımının müsabakalarıyla ilişkin kuponlarına benim kesinlikle bir yönlendirmem olmamıştır. Çok yakın arkadaşı ve baktığımız zaman da Fenerbahçe kulübüne e, oynamış olduğu maçlara bahis e, oynamış bir Ersan Dikmen'den bahsediyoruz. Ve o Ersan Dikmen e, bu çerçevede özellikle Mert Hakan Yandaş'tan almış olduğu parayı yine Fenerbahçe'nin maçlarında legal bahis sitelerinde oynadığı tespit edilmiş durumda. Aramızda böyle bir diyalog gerçekleşmedi diyor. Yani ben kendisine asla böyle bir talimat vermedim diye bunu belirtiyor. Yasa dışı bahis sitelerinde herhangi bir şekilde oyun oynamak için para göndermedim. Hakkında e, yasa dışı bahis kapsamında istihbari bilgi bulunan kişilerle olan para transferi olan para transferidir. Burada e, ta- teknik takibe e, takılmış olan ve yasa dışı bahis e, oynayan bazı kişilere de para gönderdiği tespit edilmiş durumda. Milyoner isimli yasal bahis sitesinde hesabım ol- olmadığını hatırlamıyorum. Üzerinden çok uzun zaman geçti. Eski futbolcu Hakan Balta'nın eşi Derya Balta'dan araç satın almak için borç para istedim. O da gönderdi. iki bin yirmi dört yılında adıma kayıtlı Porsche marka otomobili satın aldım. Elime nakit para geçtikten sonra da Derya Balta'ya olan borcumu geri ödedim. Aramızda para transferine ilişkin bunlardan ibarettir. Dijital materyallerde tespit edilen konuşma içerikleri bana aittir. Futbol üzerine konuşmalarımdır. Volkan Nart isimli şahıs Sivasspor'da oynadığım dönemde tanıdığım kişidir. İstanbul'da yaşamaktadır. Onunla da futbol üzerine konuşmalar yapmışızdır. Yine Fenerbahçe futbol e, takımındaki e, futbolcu arkadaşlarımla birlikte yasa, e, yasa dışı bahis sitelerinde slot oyunları oynadık. Yani bu da kumar oluyor. Bunun da altını çizelim. Ancak kimin hesabından oynadığımızı hatırlamıyorum. Çok uzun sürmedi ve oynamayı bıraktık. Üzerime atılı suçlamaları kabul etmiyorum diye Mert Hakan'ın ifadesi söz konusu. Tabii ki Mert Hakan'ın baktığımız zaman kollukta da e, ifadesi vardı. Kolluktaki ifadesinde özellikle kendisiyle ilgili para transferleri çok fazla sorulmuş durumda. Baktığımız zaman da burada özellikle dediğimiz gibi Ersan E, Ersen Dikmen'le ilgili olarak çok ciddi bir para transferi var ve bu para transferi de kendisine bu soruşturma kapsamında soruldu ve açıklaması da istenildi ve bunların bütün hepsini de dediğimiz gibi bir e, borç e, ödemesi olduğunu kendisi beyan ediyordu. Ama bu çerçevede bakacak olursak da e, tam böyle hani bir borç ödemesiymiş gibi de gözükmediğini de belirtelim. Çünkü Milyoner'de e, ve diğer elektronik şans oyunlarında Misli'de çok ciddi bir şekilde e, bir para transferi oluyor. E, ve buna şöyle söyleyebiliriz. E, yapılan incelemelerde Mali Suçlar Araştırma Kurulu'nun tanzim etmiş olduğu rapora göre Ersan Dikmen isimli şahsın dört milyon dört yüz elli üç bin T L tutarında para gönderimi yaptığınız ve Ersan Dikmen'in paranın tamamını kısa süre içerisinde Milyoner, Nesine ve Misli gibi isimli e, bahis sitelerine göndermiş olduğu şahsın sizin hesabınıza sonrasında iki milyon T L tutarında para göndermiş olduğu tespit edilmiştir diye belirtiyor. Yine aynı şekilde Ersan Dikmen açısından hesapta iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi beş yılları arasında beş yüz on yedi işlem gerçekleştiği ve bu anlamda da dört milyon dört yüz seksen bin T L para yatırılması ve on işlemde de altı yüz on iki bin T L para çekimi e, olduğu belirtiliyor. Yine aynı şekilde bu sadece bir yerde. Yine aynı şekilde Nesi'den de, Nesine'den de iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi beş yılları arasında üç yüz elli dokuz işlemde bir milyon altı yüz otuz beş milyon lira para yatırıldı. otuz işlemde de dört yüz yetmiş iki bin T L tutarında bir para çekildiği belirtiliyor. Ve burada e, parça parça var. Ve kendisine de bu sorulduğunda e, Ersin Dikmen isimli şahsı yanlış hatırlamıyorsam yine burada e, belirtiliyor. Yani lojistik iş yaptığını, oradan tanıdığını e, belirtiyor. Ba-, e, bahse konu hesap tutar yatıran çekilen bedeller alakalı hiçbir bilgimiz, bilgisinin olmadığını söylüyor. Tabii bunun üzerine de özellikle oynadığı, e, böyle hani kuponlara bakılıyor. Tabii bu kuponlarda da kaybetti olarak belirtiliyor. İşte Gaziantep Fenerbahçe, Gaziantep Fenerbahçe, e, bu, bu maçlara, Fenerbahçe Beşiktaş, e, maçlarına e, kupon böyle hani, e, yapıldığı burada gözüküyor. Yine aynı şekilde Fenerbahçe Beşiktaş, e, Beşiktaş, e, Fatih Karagümrük Fenerbahçe, e, maçları, e, Fenerbahçe Yeni, e, Malatyaspor, Fenerbahçe Dinamo Kiev, e, maçları ve bunlarda da kazandı olarak gözüküyor. Hani bunu da belirtelim. Fenerbahçe, e, Sevilla maçları da dahil olmak üzere, e, Ha, Mert Hakan Yandaş'ın çok böyle yakın olduğu arkadaş tarafından, e, bahisler oynandığı görülüyor. Yine, e, Fenerbahçe Galatasaray maçlarına da böyle çok fazla bahis oynandığı gözüküyor. Yani Fenerbahçe'nin maçının çok fazla bir bahis oynandığı burada dikkat çekmiş, e, oluyor. Özellikle şu şekilde belirtiliyor. Ersan Dikmen adına açılan hesaptan Fenerbahçe Spor Kulübü müsabakalarında yapılan bahis kuponları hakkında bilginiz var mıdır diye sorulduğunda da hiçbir fikrim ve bilgim yoktur. Sık sık futbol muhabbeti yaparız. Yalnız benim herhangi bir yönlendirmem asla olmamıştır. Fenerbahçe çıktı, her maçı kazanmak için çıkar. Fenerbahçe maçında bahis yapılmaz. Benim bu konuyla alakalı hiçbir bilgim e, olmadığını belirtiyor. Yine burada dediğimiz gibi çok fazla yine başka e, para hareketlerinden böyle bahsediliyor. Gönderilen e, böyle isimlere e, bulunuyor. E, MASAK Başkanlığı veri taramadığında yasa dışı bahis kumar kapsamında istihbari faaliyetler bilgilerinde yirmi sekiz şahısla para transferi yapmanın sebebi nedir diye belirtiyor. Orada burada isimlerden bahsediyor. Fenerbahçe tribünden tanıdığım bir şahıstır. Ara ara yardım için para isterdi. Ben de hayır amaçlı para gönderiyordum diye e, buradakini belirtiyor. Ve genellikle e, burada bir açıklaması, işte Fenerbahçe'nin fotoğrafçısıdır, gönderdiğim tutarlı harçlık olsun diye yolladığım paralardır diye belirtiyor. Yine e, baktığımız zaman da bütün hepsine genellikle hayır amaçlı olarak gönderdiği para olduğunu belirtiyor burada Mert Hakan Yandaş. Tabii ki bunlarla birlikte yine kendi böyle e, materyallerinde, dijitallerinde incelemeler yapılmış durumda ve o incelemelerle alakalı da çok ciddi bir e, hesaplarında olduğunu da altını çizelim. Özellikle burada e, bir bölüme e, dikkat çekmek istiyorum. Çünkü burada e, baktığımızda her zaman için bizim dediğimiz bir şey vardı. Bunların zaten çok böyle hani takip altında olduğunu sizlere e, daha öncesinde de söylemiştim. E, ki bunu hani şu çerçevede değerlendirecek olursak e, İrfan e, Can e, Kahveci ile de bir e, mesajlaşmaları var, ortak grupları var. O da e, oğlum e, Serdar Op, e, Ortaç yapacaksınız illa diye aslında kendisini Serdar Ortaç gibi e, yapıldığına dikkat çekiyor. Futbolda yasa dışı bahis soruşturmasında e, tutuklanan o yirmi futbolcular arasında, yirmi şüpheli arasında biliyorsunuz e, ki dediğimiz gibi Mert Hakan Yandaş da vardı. WhatsApp mesajları da bu anlamda dosyaya girmiş durumda. Mert Hakan Yandaş'ın dosyaya giren konuşmaların biri de aralarında futbolcular Çağlar e, Söyüncü, İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un yer aldığı grupta. Grupta çoğunlukla futbolcuların yasa dışı sitelerde slot adı verilen oyunu oynadıkları ve birbirlerine bu an, e, anlarla ilgili fotoğraf gönderdikleri ortaya çıkmış durumda. Dosyaya giren konuşmaların birinde Cenk Tosun gruba Mert Hakan Yandaş'ın slot oyunu oynarken çektiği bir fotoğrafı attı. İrfan Can Kahveci'nin cevap olarak cuma cuma e, olmaz, e, namazı kaçırırız e, girersek dediği orada belirtiliyor. Konuşmasının devamında ise şu ifadeler yer alıyor. Cenk Tosun bir milyon indirdi diyor. X kişi de e, sahtekarı insanları böyle çekiyorlar diyor. Reklam parası diyor alıyorlar diyor. Başka bir konuşmada ise İrfan Can Kahveci sosyal medya detoksu yaptığını söyleyerek gözümün önünden yıldızlar ayıcıklar geçiyor ya. Çok formdayım, erken kaldırdınız beni birader ya dediği anlaşılıyor. Konuşmanın devamında kumar bağımlılığını sık sık dile getiren şarkıcı Serdar Ortaç atıf yaparak e, hani e, oğlum Serdar Ortaç yapacaksınız illa ifadelerini kullanıyor. Başka bir konuşmada da Cenk Tosun gruba bir link atıp bunu izleyin, e, taktiği buldum, merdiven taktiği her e, basışta artıyor dedi. Çağlar Söyüncü'nün de bu mesaja Senede çekmiş bu oyun e, diye belirtiyor. Cengom diye belirtiyor. E, her şeye bastım, e, acayip maçlar var diyor. Mert Hakan Yandaş'ın Ersen, e, Ersen Dikmen ile konuşmaları da dosyaya dediğimiz gibi girdi. Konuşmada e, Dikmen'in Yandaş'a nasıl ya yüz bin lira dağıttın o zaman bugün minimum dediği, Mert Hakan Yandaş'ın ise evet e, hani her şeye bastım acayip maçlar var patlamazsa dediği de kayıtlar altına alınmış durumda. Yine bir başka konuşmada Mert Hakan Yandaş'ın Ersan Dikmen'e beş bin lira isteyerek abi beş bin e, atar mısın basayım yarın atayım diyor. Ersan Dikmen ne yollaması bir süre borcu, e, bir sürü borcumuz var diyor. Mert Hakan Yandaş ya e, o önemli değil, e, Bodrum'a basacağım çevir e, çevirir diye Ersan e, Dikmen gönderdim diyor. Mert Hakan Yandaş altı nokta yetmiş oran bağırdım tesiste oynayın kazanın diye Yandaş konuşmaların bir kısmını ise e, konuşmaları sil abi dedi. Ersan Dikmen'in ise siliyorum dedi de e, bu anlamda e, dijital materyallerden çıkmış durumda. Bu konuşmaları kendine sorulduğunda Mert Hakan Yandaş ben hiçbir e, siteden bahis oynamadım. Yaptığım konuşmaların tamamı boş makara muhabbettir. Bahis oynamadım. Kimseyi de bahis e, oynamak için yönlendirmedim. Yukarıda anlattığım gibi abi kardeş ilişkisi çerçevesinde onun daha önceden yapmış olduğu yardımlara karşı göndermiş olduğum bedellerdir. Paraların e, nerede kullandığını bilmem mümkün değildir. Kendisiyle sık sık konuşuruz. WhatsApp görüşmeleri de futbola ilişkin içeriğini de tamamen şaka ve futbol goygoyudur diye bunlardan bahsediyor. Ama tabii ki dediğimiz gibi bu e, futbol goygoy olarak da değerlendirilmediğini de altını çizelim. Bunun da önemli olduğunu devam edelim. Tabii ki bir başka tutuklu isim daha vardı. O da Metehan Baltacı'ydı. Tutuklu şüpheliler arasında yer alan Metehan Baltacı da hakimlik sorgusunda hiçbir zaman şike yapmadığını söyleyerek şike organizasyonunda bulunmadım. Geldim konuma tırnaklarımla geldim. Şike yapabileceğim alan yoktur. Kazandığım para belli. E, bahis miktarları bellidir. Gençliğimde yaptığım bir hatadır. Ailem dışarıda ağlıyor. Benim için kariyerim bitme konusudur. Pişmanım diye belirtiyor. Ankaraspor'un sahibi e, Ahmet Okutan da tut, e, tutuklanan şüpheler arasında yer alıyordu. Okutan da hakemlik sorgusuna küçük yaştaki çocuklara sahip çıktıklarını söyleyerek altyapıdaki çocuklardan para bile almıyoruz, aidat almıyoruz. Bu iddialarından dolayı utanıyoruz. Yıllarca bunun eğitimini e, anlattık. Temiz dürüst futbolu anlattık. Şike yaptığımız iddiasını kabul etmiyorum. Suçlamadan dolayı mahcubuz. Bu soruşturmayı duyunca kendim geldim teslim oldum diye e, burada bunu e, belirtiyor. Ama dediğim gibi altını çizmekte fayda var. Burada özellikle e, iki başkanın e, Nazilli Spor maçı öncesindeki yaptıkları e, e, o telefon konuşması R T S'ye girmiş durumda ve e, orada da ikisinin de beraberliğe e, oynadığında altını çiziyorlar. Pendik Spor A Ş'nin on dokuzunda oynayan genç futbolcu Emircan Çiçek de tutuklanan arasındaydı. Çiçek hakimlik sorgusu bahis ile suçlanıyorum. Öncelikle ben böyle bir insan değilim. on sekiz yaşındayım. A takımdan kimseyi tanımam. Böyle bir suç işlemeye elverişli çevrem yoktur. Benim hayatımda sadece futbol oynayıp eve gidip e, giden birisi, maddi gelirim yoktur diye belirtiyor. Manisalı futbolcu Kaan Yurdakul savunmasında maçları manipüle edecek hiçbir şey yapmadım, şike yapmadım. Tamamen çocukluğumdan ve bilgisizliğimden yaptığım bu durumun cezaevine gönderecek bir suç olduğunu düşünmüyorum. Bu durum çok ağır diye belirtiyor. Yine aynı şekilde Adana Demirspor eski başkanı Murat e, Sancak hakemlik sorgusunun hakkındaki iddialarla hiçbir ilgisinin olmadığını söyleyerek bu suçlamayı kesinlikle kabul etmiyorum. MASAK raporu incelendiğinde kesinlikle burada olmayı hak etmiyorum. Burada olmaktan zul duyuyorum. Devletimiz ne karar verirse boynum kıldan incedir. Benim burada olmamın farklı amaçları vardır. Burada olmayı hak etmiyorum. Devletin kestiği parmak acımazdır diye ifadesinde bunları belirtiyor. Nazilli Spor Kulüp Başkanı Şahin Kaya savunmasını iki ay önce anjiyo oldum. Yüksek kolesterol hastasıyım. Gözaltı sürecinde takımın belediye tarafından tahliye edilmiş. Takımın çok zorda serbest bırakılmayı talep ediyorum diye belirtiyor. Adana Demirsporlu futbolcu Yücel Gürol savunmasında Adana Demirspor'la ilgili oynadığım bahis tamamen yasaldır. Onun haricinde kazandığım hiçbir bahis yoktur. Maçların kadrosunda değildim. on sekiz kişilik maç kadrosunda dahil değildim. Sadece U on dokuz takımının idmanlarına katılıyorum. Bakmam gereken kalp hastası bir annem, küçük bir kız kardeşim var. Tek amacım futboldan kazandığım gelir ile onları geçinebilmektir, kardeşimi okutabilmektir diye belirtiyor. İfadesi alındıktan sonra serbest bırakılan Amedspor futbolcu Uğur Adem Gezer ise hakemlik sorgusunda iki bin yirmi yılında kendi takımının maçını oynadığı iki bahis olduğunu söyleyerek sadece eğlence amaçlıdır. Bu maçlarda kadroda yoktum. Birinde hastanede, diğerinde evdeydim. Bunların sağlık raporları mevcuttur. Kazandığım paraların yanında oynadığım bahis tutarları çok düşüktür. Herhangi maç sonucunu etkileme yönelik bir eylemim yoktur diye bunlardan bahsediyor. Yine tabii dediğimiz gibi bu anlamda e, bakacak olursak da çok fazla e, hesap hareketlerinin de olduğunu e, altını çizmekte e, fayda var. Bunların da e, tehlikeli bir durum olduğunu da belirtelim ki bu çerçevede bakacak olursak da özellikle de e, bunu daha önceden de e, söylemiştik. E, hani biraz daha bu Murat Sancak'a gelecek olursak aylık gelirimin, Murat Sancak'ı açmak istiyorum ifadesi. Aylık gelirim bir milyon olduğunu belirten Adana Spor Belediye, e, Adana Spor e, eski başkanı Murat Sancak savcılık ifadesini ilk olarak polis aracına binerken görüşürüz demesini açıkladı. Sancak buradaki kastı medyadaki şahıslar ilişkindir. Ben medyadaki bir insan olduğum için görüşürüz, e, bay bay e, dedim. Kesinlikle yargıyı ve kamu kurumunu hedef almadım. Ben devletime e, bağlı bir insanım diye belirtiyor. dört Temmuz iki bin on sekiz ile iki bin yirmi dört yılları arasında Adana Demirspor Kulübü'nün çeşitli aralıklara başkan olduğunu ve bu süreçte Adana Demirspor Yatırım A Ş'nin patronunun yaptığını kaydeden Sancak, e, kulüp tarihinin en pahalı transferi olarak Onyekuru'nun bonservis alındığını ve bu transfer bedelini hangi kişilere ve şirketler aracılığıyla ve nasıl e, şekilde yapıldığı soruldu. Sancak Onyekuru'yu yanlış hatırlamıyorsam Olympiakos takımında taksitler halinde satın almıştık. Ancak herhangi bir şekilde Olympiakos kulübüne ödeme gerçekleştirmedik. Olympiakos Kulübü FIFA'ya başvurdu ancak başvuru şekli itibariyle transfer yasağı talep etmedi. Sadece ödemesini talep etti. Şu an transfer yasağı talep edip edilmediğini bilmiyorum. Futbol e, kulüplerinde oyuncu satış sonrası transfer bedeli ödememe gibi durumlar gayet olağan durumlardır şeklinde cevap verdi. Aslında baktığınız zaman işte biz futbolcu alırız ama ödeme yapmıyoruz diyor. Bunlar doğru bilgiler değil. Bunları ödemek mecburiyetindesiniz çünkü bir imza atıyorsunuz. MASAK raporunda yer alan birden çok faktörün şirketleriyle olan para transferi sorulan Sancak, transfer ve futbolcu ödemelerinden doğan borçlardan dolayı faktörün şirketlerine başvurulmuştur. Adana Demirspor gibi birçok kulüpte faktörün şirketlerine başvurur. Başvurma sebebi ise devlet bankalarının Anadolu kulüplerine kredi imkanları sağlamaması nedeniyle kaynaklanmaktadır. Özel bankalarda futbol kulüplerine kredi vermemektedir. İskonto ve faiz oranları piyasa koşullarıyla uyumludur. Kefalet E, olarak da patron olduğum için kendim ya da A Ş adına A Ş'nin kefalet ve imza atmaktayım. A Ş adına işlem yapmanın sebebi ise yönetim kurulu kararına itirazımız yoktur. Sadece imza etkisi şahıslar ile işlemler yapılmaktadır. Bu da T T K'ya uygun bir prosedürdür. Yukarıda belirttiğim gibi bahse konu kaynaklar transfer ve futbolcu maaş ödemelerinden kaynaklanmaktadır diye belirtiyor. Savcılık Murat Sancak'a Stad L E D panolarının yasa dışı bahis reklamı yayınlanması üzerine kulüp başkanı sevk edildiği dönemde kulüpte görev alıp almadığı ve reklam anlaşmasının kulübün bilgisi dahilinde olup olmadığını sordu. Sancak o dönemde kulüpte resmi olarak görevli olup olmadığını hatırlamadığını, reklam panoları ilgili olaya ilişkin Adana maç başına İl Spor Müdürlüğü'ne kiraladıklarına değindi ve burada da baktığınızda bizim kesinlikle bahse konu reklam ile alakamız yoktur. Yapılan bu sevk tamamen usule aykırıdır. Ancak buna rağmen ceza yedik. Tahkime gittiğimizde de ceza kaldırıldı. Bu konuya ilişkin T F F Başkan Vekili ile görüşmüştük. Kendisi de sevk etmeye haklarının olmadığını söylemişti. Kendisi de bana tahkime gitmemiz gerektiğini söylediği belirtiyor. yüz otuz üç milyon lirayı nerede harcadığı da soruldu. iki bin yirmi dört yılı Eylül ayında Adana Demirspor'a yüz elli üç milyon e, euro harcadım şeklinde ifadesi e, olmuş. Murat Sancak'a bahse konu paranın nerede kullanıldığını soruldu. Sancak Adana Demirspor para yatırmıştım olmuştur. Bahse konu söylemi söyledim ancak ne kadar yatırdım hatırlamıyorum dedi. Kripto varlık hizmeti sağlayıcı Bitexen Teknoloji Anonim Şirketi ile hesap hareketleri sorulan e, Sancak kulübe gelir sağlama amacıyla kripto varlık alımı satımı için anlaşıldı. Bitexen bizim aynı zamanda forma ve çorap sponsorumuzdu. E, para transferli fatura karşılığı şirket hesaplarını gerçekleşmiştir diye bunlardan da belirtiyor. Yine e, dediğimiz gibi de e, özellikle de e, burada e, devam eden e, Sancak MASAK raporunda yer alan haklarındaki yasa dışı bahis kumar ihbarı bilgisi bulunan şahıslar arasındaki para trafiği soruluyor. Sancak Ramazan Ölçer isimli şahıs Adana Demirspor Taraftar Derneği Yönetim Kurulu üyesidir. Bahse konu paralar E, taraftarların organizasyonu için yapılan düzenli ödemelerdir. Aslında yasa dışı bahis oynayan kendi kulüp içerisindeki kişilere sürekli bir e, para gönderdikleri, para transferleri gerçekleştiği belirtiyor. O kişi için de taraftar dernek yönetim kurulu üyesidir. Bahsi konu paralar taraftarların organizasyon için yapılan düzenli ödemelerdir. Enver İkinci isimli şahıs benim öz halamın oğludur. Bu para çıkışı borç paradan kaynaklanmaktadır. Elif Ata isimli şahıs Adana Demirspor Muhasebe Müdürüdür. Bahadır Dinçer isimli şahıs benim arkadaşımdır. İkinci el telefon iş yapmaktadır. Aynı zamanda yurt dışına çıktığımda bana çeşitli sigara, pro tarzı eşyalar getirmektedir. Tanju Çolak isimli şahıs futbol camiasından tanıdığım yirmi yıllık dostumdur. Mustafa Yılmaz, Murat Akın, Rüştü Hanlı isimli şahıslar bir dönem Adana Demirspor'da oynayan eski futbolculardır. Ee, benim herhangi bir yasal veya illegal bahis sitelerinde hesabım yoktur. Bugüne kadar da bahis oynamadım, şike teklifini almadım ve şike teklifinde bulunmadım. Üzerime atılı suçlamaları kabul etmiyorum. Benim basın açıklamalarından anlaşılacağı üzere ben şikeye karşı bir insanım. Böyle bir soruşturma kapsamında karşınızda olmaktan üzüntü duyuyorum diye bunu belirtiyor. Ama baktığımız zaman da dediğimiz gibi tutuklanarak Murat Sancak'ta ceza gönderilen isimler arasındaydı. Biz bu konuyu önümüzdeki günlerde yine konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü futboldaki yasa dışı e, bahis ve legal bahis anlamında baktığımız zaman çok önemli gelişmeler yaşanıyor ve şu anda Interpol'den aslında beklenen bir dosya var. Interpol eğer ki Türkiye'de yasa dışı bahis olan ama yurt dışında legal bahis olan e, sitelere dair bilgileri gönderirse işte o zaman Türk futbolundaki büyük böyle hani deprem operasyonları e, gerçekleştiğini belirtelim. Bu operasyon ikinci dalgaydı. Mutlaka üçüncü ve dördüncü dalgalarda olacaktır. Çünkü burada gözaltına alınan bazı isimlerin de yine etkin pişmanlıktan yararlandığını da altını çizelim diyerek bu yayını burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın diyorum.